Şimdi olay 30 Temmuz gecesi sabaha karşı 4 sıralarında yaşanıyor. Evinin balkonundan düşüyor. Ama onun öncesinde o kadar çok şey yaşıyorsunuz ki yani önce bir o günü bir konuşalım. O gün ne konuştunuz kızınızla, saat kaçta konuştunuz?
Ya
Filiz Hanım.
Hızlı konuş.
o gün şöyle oldu. Gece saat 2'de bana telefon açtı.
Tamam.
Kayıtlı olmadığı için ben de telefonu kocası tarafından şiddet gördüğü için ailesinden koparmaya çok çalıştı.
Hı hı. Kocası sürekli sizden koparmaya mı çalıştı?
Evet, hiç görüştürmüyordu.
İki evladı vardı.
İki tane, bir oğlu bir kızı vardı.
İlknur'un, rahmetlinin. Olay yerini de size göstereceğiz. Olay yerinde, yani düştüğü yerde resmen İlknur'un vücudu olduğu gibi izleri var. O izleri size bir göstereceğiz. Yani hayatını kaybettiği yerdeki. İki evladı var. Bir 18 yaşındaki kızı Azra, 17 yaşında bir oğlu var Arda. Umut Bey'le evliydi, öyle mi?
Evet.
Hı hı.
Boşanmış ama Didem Hanım.
Ama tekrar yanına dönmüş.
Şimdi şöyle 20 senelik zaten evliydi.
Bir daha döndü.
Bayağı 20 yıl.
20 senelik evliydi. Ama o 20 senene onu kan kusturdu kızıma. Şiddet, dayak.
Sürekli.
Sürekli ve
Var mı hakkında konmuş olan?
oğlanı sicili 1,5 sene Sivas'ta sahte çekten cezaevinde yattı. O zaman, evet, o zaman çocukları yoktu.
Damat. Siz o geceyi bir anlatırsanız sonra ben nasıl tanıştılar, nasıl evlendiler, neden damattan, torundan şüpheleniyorsunuz öğrenmek istiyorum da. O gece sizi 2 gibi mi aradı?
Şimdi saat beni gece 2 gibi aradı.
2-3 gibi. Tamam.
Ben de kayıtlı değildi telefonu. Açtım, alo dedim. Anne benim dedi. Sen de dedi konuşmamı istemiyorlar ama dedi. Seni çok seviyorum anne dedi. Kardeşlerimi de çok seviyorum dedi. Ama dedi benim bir oğlum var dedi. Oğlumu seviyorum, bana destek çıkar gibi dedi. Sonra o arada oğlu girdi devreye telefonda, seslerini duydum.
Duydunuz siz. Hı.
Niye arıyorsun, niye konuşuyorsun? Bir tartışma çıktı orada oğluyla beraber. Sonra aradan telefon kapandı.
Hı hı.
Ben Rabo'ya gittim, telefon.
Yani sizinle konuşmasını istememiş orada biri. Yani annesiyle sizinle konuşma. Evet. Oğlu mu istemiyor, kim istemiyor? Ha, oğlu istemiyor.
Oğlu devamlı şiddet. Yani şey yapıyor.
Ne oldu Saniye Hanım?
İlknur.
Ha Saniye teyze. İlknur. Siz halasısınız. Siz de mi damattan şüpheleniyorsunuz?
Tabii.
Neden?
Biliyor çünkü 20 senedir yaptığını biliyoruz.
Tamam, hepsini dinleyeceğiz.
Biliyoruz. Buna göre aldı kucağına attı aşağı işte bitti.
Peki sonra yani sizle konuşurken tedirgin miydi? Nasıldı sesi geliyordu İlknur'un?
Yok, çok düzgün bir sesi geliyordu. Dedi ki anne ben dedi çalışıyorum dedi.
Hı.
Nerede çalışıyorsun kızım dedim. Şimdi söyleyemem anne sana dedi.
Hı.
Bana. İyi tamam kızım dedim. Ama senle dedi konuşuyorum ama dedi. Şimdi bana dedi ne yapacaklarını da bilemiyorum dedi.
Ne yapacaklarını bilemiyorum dedi.
He. Kızım o zaman dedim aramasaydın keşke beni dedim, yani huzurunu bozmaması için kızıma öyle söyledim.
Niye sizinle konuşmasını istemiyorlar?
Bununla görüştürmek istemiyorlar.
Benle görüştürmek istemiyorlar ailece.
Hı.
Neden ama?
Neden?
Neden dersen şimdi şöyle söyleyeyim.
Boşan, sen anlatamıyorsun.
Ben
Siz anlatın o zaman.
onlara çok yardım ettim Didem Hanım.
Saniye teyzeciğim anlatsın. Saniye teyze anlatın. Neden görüşmesini istemiyorlar?
Şimdi bu ayrıldı, bunlar boşandı.
Hı.
Boşandıktan sonra çekti kendine kızı. Bunu alacak diye bununla görüştürmedi bunu. Hani geri alır diye.
Ha, geri alır diye.
Geri alır diye görüştürmedi. Kızı çalıştırdı, parasını yedi. Çalıştırdı, parasını yedi.
14 yaşında kızınızı kaçırmış Umut Bey.
Evet.
14. Da çocuk ya.
Evet, evet, evet.
Peki o sırada Umut kaç yaşında Umut Bey?
10 yaş büyük kızımdan.
10 yaş. O da 24 yaşında.
Evet.
E peki siz şikayetçi olmadınız mı? Niye rıza gösterdiniz evlenmesine?
Ya şimdi şöyle ben
Ya bu da biraz yalnız sayılır Didem Hanım.
Hı hı.
Arının önünde kimsesi yok. Doğru dürüst.
Sizin kardeşiniz de mi evli?
Benim kardeşim de vefat etti, sizlere
ya zaten eş
Allah rahmet eylesin.
ömür.
Allah rahmet eylesin.
Akciğer kanserinden o öldü, bu kaldı tek gene.
Allah. Ama o zaman 14 yaşındayken kocanız hayattaydı çocuk.
evet hayattayım.
Niye rıza gösterdiniz peki?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bu evlendiğinde kaçtığında ben ikinci çocuğumu dünyaya getirdim.
Hı.
Sonra benim eşim kaçtı diye, beni saymadı diye çok sinirliydi. Ben eşimi çok ikna ettim. Dedim ki gel Murat beraber gidelim, bunu evlendirelim. İmzamızı verelim, evlensin. Yani sen dedim başını belaya sokmaya gerek yok dedim.
Tehdit mi ettiler sizi o zaman kaçırdıklarında? Bayağı da büyükmüş yani 24 10 14 ne kadar fark var yani çünkü.
Evet. Ya zaten kaçırdıktan sonra Didem Hanım bunu bir eve kilitlemiş benim kızı.
Evet.
20 sene kapıya çıkarmadı.
Bak.
20 sene çok da güzel bir kız ya yani. Çok kıskanç bir adam mı?
Eve kilitlemiş, bana telefon açıyor. Anne ben nasıl kaçacağım buradan? Bunun elinden nasıl kaçacağım? Hep
E alıp getirseydiniz ya.
çok sahip çıktım ama tehdit de gene gitti.